Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için vakti olmayanların ama canı pizza çekenler için muhteşem bir pizza tarifiyle geldim. Kabartma tozuyla yapacağız, maya kullanmayacağız. Benim de vaktim yoktu. Pizza istedikleri için hemen gelip şipşak bir pizza yapmak istedim. Bunun için kabıma bir adet yumurta aldım arkadaşlar. Üzerine de bir su bardağı yoğurt kullandım ama olabildiğince susuz kısmından ekliyorum. 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum ve güzelce çırpıyorum. Pizzayı yaptığım gün yeğenimi ve çocuklarımı parka götürmüştük. Bayağı yoğun bir gün geçirmiştik. Bu yüzden böyle şipşak kurtarıcı tarifler muhteşem kolay oluyor. Şu an 1,5 su bardağı un ekledim. Üzerine bir paket kabartma tozu, 1 çay kaşığı tuz ve bir fiske şeker ilavesini gerçekleştiriyorum ve tel çırpıcının çırpabileceği kadar, karıştırabildiği kadar karıştırıyorum. Ardından el lezzeti muhakkak işin içine girmeli bence ve güzelce yoğuruyorum. Bu hamuru yoğururken toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Yumurtaya göre çünkü bu miktar değişkenlik gösteriyor. Yalnız hamurun kıvamını muhakkak sizinle paylaşacağım. Evet, şimdi tezgahıma alıyorum hamuru. Çok pratik arkadaşlar. Yani hazırlık aşaması dahil 25 dakikamı almamıştır bu tarifi hazırlamak. Şimdi güzelce bir yoğuralım. Hafif ele yapışır bir hamur olması lazım. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak, ele yapışır bir hamur var arkadaşlar. Üzerine sürmek için sosu hazırlıyoruz. 1 yemek kaşığı salça, 1 yemek kaşığı ketçap, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı kekik, 2 yemek kaşığı su, 1 diş sarımsak ekleyip bunları güzelce çırpıyoruz. Sarımsak büyük olacak arkadaşlar. Eğer ki sizin elinizde küçük varsa 2 adet kullanın. Hani lezzeti pizzadan daha lezzetli oldu diyebilirim arkadaşlar. Çünkü içerisindeki o hamur pizza hamurundan daha farklı sonuç itibariyle. Yoğurt var, daha da lezzetlendirmiş olduk hamur kısmını. Şimdi dinlenen hamuru iki yağlı kağıt arasına alıyoruz ve daire şeklinde açıyoruz. Dilerseniz dikdörtgen ya da kare şeklinde de açabilirsiniz. Bu arada üzerinde kullanacağım malzemeler opsiyonel. Siz istediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Evet, güzelce açıyoruz. Fırınımızı 180 dereceye ayarlayalım bu aşamada. Videomu buraya kadar izlediyseniz bir beğeni, bir yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca kanalımıza abone olursanız paylaşacağımız bütün tariflerden haberdar olursunuz ve muhakkak bildirim zilini açmanızı tavsiye ederim. Bütün sosu güzelce üzerine yayıyoruz. Fırın tepsisine alıyoruz yağlı kağıtla beraber. Dediğim gibi üzerine kullanacağınız malzemeler tamamıyla opsiyonel.
Kaşarı serptik. Üzerine sucuk ve kırmızı biber ekledim. Şimdi ısınan fırına güzelce altı pişene kadar gönderiyoruz. Bakın, pizzamız hazır. Fırın tepsisinden alalım. Şekli şahane, lezzeti olay. Bu kadar kısa süre içerisinde yumuşacık ve lezzetli bir tarifi sizinle buluşturduğum için çok mutluyum. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz bu tarifi tavada da pişirebilirsiniz. Evet. Muhteşem bir tarif. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.